Merhaba arkadaşlar. Şimdiki konumuz işaretçi operatörleri. Bu işaretçi operatörlerinin sembolleri bunlar arkadaşlar. Şu iki sembol operatörleri mantıksal AND ve çarpma işlemi kullanımlarının dışında işaretçi değişkenler için de özel anlamlar ifade ederler. Bu operatörlerin kullanımlarını işaretçiler konusunda detaylı göreceğiz. Tip dönüşümü operatörleri ilk olarak görünür dönüşüm. Arkadaşlar, bunun altı aynı yazdım zaten. Buradaki int ifadesi aslında bir dönüşüm operatörüdür. Hem de görünür dönüşüm operatörüdür. Bakın arkadaşlar, burada açık ve net bir şekilde int'e çevirdiğimizi söylüyoruz. Float ondalık sayıyı 5.3'ü tam sayıya çevireceğiz. Ondalık sayıyı int olarak vermişiz. Ve burada gözümüze soka soka çeviri yapmış. Burada görünmez dönüşüm. İlk olarak int tam sayı vermiş. Diyor ki float'a çevireceğim ben zaten. Niye bir daha bir daha belirteyim ki diyor. Float ondalık sayı tam sayıya eşit. Size of operatörü ise bu operatörün kullanımını temel veri tiplerinin bellekte kapladığı alanı inceleyeceğiz. Bu operatörün yaptığı iş bir veri tipinin bellekte kaç byte yer kapladığını bize söylemesidir. Şimdi size of operatörünün kullanımını arkadaşlar şu şeyde kısa bir kodda görüyorsunuz. Bir veri tipinin bellekte kapladığı byte cinsinden alan negatif olamayacağı için size of operatörü sonuç olarak her zaman işaretsiz bir tam sayı döner. Hatırlarsanız işaretsiz tam sayılar unsigned int printf fonksiyonu içerisindedir. Yazdırılırken yüzde lu işareti kullanılır. Onu da burada arkadaşlar size belirtelim. Yüzde lu hatırlatma amacıyla biçim niteleyicisi kullanılır. Ve arkadaşlar, burada da örnek kodumuzu görüyorsunuz. Bir int sayı verdik burada. 5 unsigned int kaç byte, size of int sayı. Int sayı kaç byte diye hesaplattırıyoruz ve printf ile bunu ekrana yazdırıyoruz. Ve arkadaşlar, bu dersimizde bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.